İnci Garaj takipçileri, herkese hayırlı işler. Bu aracımızda pasta cila boya koruma uygulaması yapılacak. Far temizliği yapılacak. Tabii ki motor temizliği de. Bu aracımıza detaylı iç temizlik, detaylı yıkama, jant temizliği, evet, bu aracımızda da komple 5 yıl garantili PPF şeffaf folyo uygulaması yapılacak. Daha da parlak alacağız inşallah arabayı. Kılıflarını söktük. Koltuk temizliği de yapılacak. Evet, çalışmaya devam.